اِنَّ الدِّينَ ve غَرِيبًا وَسَيَعُودُ غَرِيبًا lil لِلْغُرَبَ Din garip başlamıştır. En sonunda yine garipliğine avdet edecektir. O gariplere ne mutlu. Evet, Allah'ın dini yeryüzünde garip başladı. Bu dine ilk dehalet edenler gariplerdi. Toplumun en garibanlarıydı. Bilallerdi, habbatlardı, Süheyb-i Rumilerdi, Ammarlardı, Yasirlerdi yani kölelerdi. Bu dine ilk sahip çıkanlar toplumun garipleriydi. Kıyamet yaklaşınca yine bu dine sahip çıkanlar garipler olacaktır diyor Allah'ın Rasulü. Mekke'de o garipler Allah ve Rasulünün hatırını her şeyin hatırına tercih etmişler. Allah ve Rasulü hatırına her şeylerini terk etmeyi göze almışlar evlerinin üstüne bir kilit vurmuşlar, dükkanlarının, tezgahlarının üstüne bir kilit vurmuşlar, dinleri için dünyalarına bir tekme vurmuşlar, dinleri için toplumlarını terk etmişler. İşte ilk başlangıçta bu din garip başladı, bu dine garip Müslümanlar sahip çıktı. Kıyamet yaklaşınca da yine bu din garipliğine avdet edecek, yine bu dine Garipler sahip çıkacak diyor Allah'ın Rasulü. Garip dinini dünyasına tercih eden kimse demektir. Az evvelde ifade ettiğimiz gibi Allah ve Rasulünün hatırını herkesin ve her şeyin hatırına tercih eden kimse demektir. Yine Allah'ın Rasulü bir başka hadislerinde garipleri şöyle tarif eder: Dinleri için kavimlerinden, toplumlarından, akrabalarından ayrılan kimseler gariplerdir. Eğer toplumları İslam dışı tavırları benimsemişler, İslam'dan uzak bir hayatın adamı olmuşlarsa onların tarzı telakkilerinden, onların düşüncelerinden, onların anlayışlarından, onların kültürlerinden ve kültür evlerinden hicret eden kişi gariptir diyor Allah'ın Resulü. Öyleyse bizler de Peygamber Aleyhisselam'ın bu müjdesine Fetuba lil guraba o gariplere ne mutlu şeklindeki müjdesine ulaşmak istiyorsak biz de toplumun içindeyken toplumdan hicret etmek zorundayız. Toplumun içindeyken toplumun anlayışından, toplumun küfründen ve şirkinden hicret etmek zorundayız. Analarımızın yanlışlarından, babalarımızın cinsliklerinden, toplumun bize empoze etmeye çalıştığı İslam dışı hayat anlayışından toplumun içindeyken hicret ederek biz de o gariplerden olmak zorundayız.